Spike A'da düşman var.
Arka dikkat, arka arka.
Rakip öldürüldü.
Ölüyordum ha. Şaka maka. Bana da bırakın lan. Helal lan size.
Viper duvar çekmiş ya, bakamadım.
Gel buraya abim. Oy!
Ya Sage.
Sage yok kardeşim. Gel abine gel.
Ya.
Düşman yerde.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Bu ne dayak, dayak manyağı yaptılar lan sizi.
Bariyer kuruldu.
Son otuz saniye.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Kanki burada o...
Operatörü var.
Son on saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka pardon ya. Elimden geleni yaptım da.
Silahımı da aldın amına koyayım. <laughs> Hayır, silahımı da aldın.
Silahını almadım lan. Silah hep benim ya.
Oğlum bu silah benim.
Olsun. Sen attın ya oğlum. Ya geçmedim mi? Bekle biraz bekle. Canımın cigeri. Kursan da yapamayacağız.
Amına koyayım. Aa, arkadan adam geliyor.
Oğlum saçma sapan bak.
Oğlum Sage onunla bir tane adam vur, götümü verecek. Sage'in götü güzel bak.
Kanka sen benim Marshall'ı sen benim Marshall'ı daha satmadın ya.
Ananı sikeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage.
Vurdum bu arada yüz bir.
Siktir lan.
Bariyer kuruldu. Biri işaretlendi.
Gör sağdan.
Kurma ha. Kurma öyle hemen. Koruyan yok.
Bir düşman kaldı.
İyi savaş.
Lan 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 oğlum ya. Ay.
<laughs> Sanki B tarafında adam var gibi ama bilemedim.
Sahtekar öldü.
Tepemde gibi lan. Açılsın yüzüme oturacak.
Gel lan. Hayırdır oğlum? Geliyor.
Öldür amına koyayım geliyor.
Helal, solda da var.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Sage amına koyayım ben seni.
Lan oğlum burada burada.
O
<laughs> Bana bir tane silah, dokuz K param var. Push.
<laughs> Atmayacaksın ki vuramayasın.
Kanka dokuz K param var. Ben çekeceğim zaten. Bak bu mantıklı oynamam.
Tamam tamam hadi iste, hadi iste iste.
Ne ist?
İste amına koyayım.
Biri bunu alabilir mi?
Ha.
Teşekkür. Bariyer.
Canları az ha.
Kime göre neye göre? Dönüyorlar.
A P var. A P var.
Hadi amına koyayım. Nerede?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Sage nerede?
Kanki adam burada.
seksen jet.
Bir düşman kaldı.
Lerimiz suya düştü.
Jet'te beni tek bırakırsınız ben nasıl kurtarırım?
Siktir et bunu, siktir et.
Kuruyor amına koyayım. Info versenize.
Spike B'de.
Oğlum adamın kafasına cross tutan mermi gitmedi lan.
Spike yerleştirildi.
Chamber'ları yüzünden kaybedecekler bunlar. Ha, line-up'a gitmiş. Line-up'a gitmiş. Burada.
Yarı yarı çözeriz, go.
Kaldı.
Sage senin ben amına koyayım.
Hoba.
Mid mid. O da mid dance.
Hadi elinize sağlık arkadaşlar.
Hadi birinci benim hadi.
Hadi. Hadi bakayım.
Sage ekle, Sage ekle.
<laughs> Birinci benim bu arada.
Savunucular kazandı.
M V P'ye bak şimdi kardeşim.
Benim.
Adım adım ileri.
M V P benim.
İzle. İzle.
Benim amına koyayım. Asistim fazla.
İzle.